Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Spear of Adun bölümüyle birlikteyiz. Spear of Adun bizim kullanacağımız geminin ismi anladığım kadarıyla. Hemen girmeden hatırlatalım. Twitch.tv/ramlacd'deyiz. Hafta içi her akşam buradayız. Buyurun gelin. Diğer serilere de bakabilirsiniz. Bu StarCraft'ın campaign serisini çekiyoruz. StarCraft 1'den başladık. Brood War, Wings of Liberty, Heart of Swarm hepsini bitirdik. Şimdi son Legacy of the Void'dayız. Şimdi ben de bu arada chatimle de muhabbet ediyor olacağım. Chatimi şuraya aldıydım ben. Şey yapmışım. Heh, dursun chat böyle. Mehmet'im ne demişsin? Evet oynamasaydım izlerdim.
The Spear of Adun lies dormant beneath the heart of the Conclave.
Duygusallaştım abi. <laughs> Abi oğlum.
I had hoped to raise it, to secure our victory against the Zerg. But now, it is our last hope for survival.
Ah Artanis ah diye.
Selendis, she has fallen under Amon's control. Karax, we have to bring the Spear of Adun online.
The first power cell is activating, but the remaining four have been disabled by creep.
I see. We have no choice but to clear them. What of our defenses?
Unfortunately, they are without power. However, the Spear of Adun support systems can aid us. They will allow us to deploy pylons anywhere on the battlefield. We should deploy one here as soon as possible.
Oha çok iyi. Bu direkt deploy pylon yani. Pylon, warp değil de şey mi? Yapıştırıyor muyuz nedir?
These photon cannons can defend our nexus point, Hierarch.
Oo.
They require only a pylon to function. You can warp in a pylon using the Spear of Adun.
Nice.
Press the Deploy Pylon button at the top of your command screen.
Wow. Çok iyiymiş ya. Güzel.
Our cannons will now fire upon enemies within range. If they become damaged, the shield battery will restore their shielding.
These defenses will indeed be vital to our evacuation, but our first priority must be to clear the power cells of creep.
Evet, ground şeyi yaptım. Şunu alalım. Bu nedir? Creep'i temizleyeceğiz. Burada neler varmış? Birazcık şeyler falan var. Geri gel, geri gel. Gerek yok.
Bunların kendiliğinden charge'ları olması ne kadar acayip değil mi? Blink ve charge'ları olması. Çok acayip. Şimdi gaz alacağız yavaş yavaş. Gaz almaya başlamadan önce şey yapıyorum. Bir tane daha gateway istiyorum yalnız.
You have not enough minerals.
Gel gel hallederiz.
We can now transform our gateways into warp gates. This allows us to warp in warriors to any area with pylon power.
Thank you. Tam olarak bunu istiyordum.
You must construct additional pylons.
Evet. Ay unuttuk ya. Ctrl Z çalışmıyor mu artık? 75 enerji istiyormuş. Neyse gel yaparız. Direkt şey yapalım. Tamam. Ne istiyor? Ha, hiç resource istemiyor bunlar. Güzel. Şunu da 5'e alalım. Ha. Wow. Chronoboost şey cooldown olan bir şey. Enerji harcayan bir şey değil. Wow. Çok iyi. Sen de şey.
You must construct additional pylons. You must construct additional pylons.
Tamam. Şimdi.
Upgrade complete.
Oh nice. Çok acelemiz olmadığı için şey yapmadım. Deploy pylon'la şey yapmadım. Deploy pylon'u çünkü sahada kullanmayı düşünüyorum. Şimdi abi yavaş yavaş şu gaza bir dalalım. Hı. Bu sırada bu arkadaşlarla şurayı bir temizleyelim. Pylon'umuz olmadığı için yine warping yapamıyorum değil mi? Hallederiz.
I serve.
Amon's Forces.
I am the heart of darkness.
The second power cell is active. The spear sensor array is reacting.
Do not deny your destiny, Artanis. Your people have finally found true unity.
Sensors online. Wait, what is this? Warp prisms approaching our nexus point.
Stalkers, eliminate those warp prisms!
Zergling bioforms on approach to our nexus. We must rally our defenses.
I am the voice of the eclipse.
Oğlum.
I am detecting unpowered warp gates nearby. Constructing a pylon next to them would restore their power, giving us an advantage.
Cyber core'umuz yokmuşsa.
The Spear of Adun's deploy pylon ability would be ideal for this.
Cyber core'umuz var zannediyorum ya. Keko'ya bak.
Of course, our probes can always warp in pylons as well.
Aa, buralara şey yapabiliyor muyuz? Nice.
Şimdi Cybercore yapana kadar şey yapacağız. Ctrl Z. Aa, herhangi bir yere yapabiliyoruz. Çok iyi lan. Aa yok, yapamıyoruz. Görmesi lazım adamların. Eyvallah. Mutualistler var orada.
You have not enough minerals.
I am here in the shadows.
You have not enough minerals.
Tam da mineral patchleri görüyorum burada. Ah be.
Our forces have discovered a warp gate. Now, we only need to construct a pylon to power it.
Yeah, I know.
Pylons.
O zaman getireceğiz bir tane şeyi.
You must construct additional pylons.
Ya. Hatta şuraya da bir tane daha yapalım. Oğlum.
We are one. State thy bidding. Very wise.
Bu nedir şu? Aa, burada da bir tane daha warp gate var. Nice. Okay. Aslında ilk başta onu mu halletsek acaba? Gel gel. Gel. Şuraya bir A-move yap. Tamam mı? Bu sırada biz de şu pylon muhabbetlerini bir şey yapalım.
Warp gate online. We can begin warping in warriors from it immediately, Hierarch.
Cool. Cool beans. Tamam, sen bir de şöyle geleceksin. Belki işimize yarar. Mineralde sıkıntı çekiyoruz. Danke schön. Aa, biraz daha zealot istiyorum ben.
You have not enough minerals. Our pylon is under attack.
Hayır hayır, o değil o değil. Şöyle yap.
You must construct additional pylons.
Aa, Ctrl Z.
You must construct additional pylons. Base is under attack.
Şimdi savunun bakayım.
You must construct additional.
Oğlum yaptık ya.
I brought another warp gate online. Prepare it for immediate use.
Is the void.
You must construct additional pylons.
Bu lafı çok duyacağız biz. <laughs> Benim şeyimde yani. Belli ki.
You must construct additional pylons.
Evet. Bu işi yaptık. Hadi gidelim.
Very wise.
Bu lafı belli ki çok duyacağız. Bu neymiş? Dragonlar. Hatırlıyor musunuz Dragonları? Brood War'dan.
Of the eclipse.
For now.
Hadi oğlum, gelmedi mi o şey? Ha?
You have not enough minerals. I am here in the shadows. It shall be as you say.
All life is broken, flawed. It must be reforged.
Lüzumsuz.
I am the voice of the eclipse.
Every hand turns against you. Even the ground beneath your feet carries the seeds of my victory.
Uh-oh.
Nydus worms.
Recall.
Warriors, strike them down. We are not defeated yet.
Our pylon is under attack.
Struggle no more. Be released from your pain.
You have not enough minerals.
Another pack of Zerglings is approaching our nexus from the south.
I am the voice of the eclipse. Cold is the void. I am the heart of dark.
Hadi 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 hadi.
You have not enough minerals. Our pylon is under attack. Not enough minerals. You have not enough minerals. You have not.
Toparlandık mı? Süper.
We are one with the shadows.
Go.
You have not enough minerals. I am here in the shadows. I am the heart of darkness.
Oyunu Storm oyunu iki kere bitirdim. Birincisi zevkle, ikincisi speedrun. Aa, eyvallah.
I am the voice of the eclipse. You require my skills.
Güzelmiş Mehmet'im.
Why?
Ben Legacy of the Void'u daha önce hiç oynamamıştım. İlk defa oynuyorum şu anda.
Veraku, we are one with the shadows.
We're almost finished, Hierarch. The Spear of Adun is nearly online. Only one cell remains.
Enough. The end to the cycle of infinite madness has come. Cease your struggle against the salvation I bring.
Uh-oh. Hybrid mi o?
All shall be one. All conflict shall end.
Eyvah eyvah.
You have not enough minerals.
Oğlum adam Warp Prism'lerden Zergling getiriyor.
Power transfer completed.
Warp Prism.
The Spear of Adun is ready to depart.
Ha.
Warp all Firstborn freed from Amon aboard, Phasesmith. We must flee this world if we are to survive.
As you command.
Paf. Benim kameramın üstü niye öyle olmuş ya? Evet sevgili dostlar, Spear of Adun'u aktive ettik. Böylece artık yatacak yerimiz var. <laughs> Al. <laughs> Şimdi cutscene var mı yok mu ona bakacağım. Büyük ihtimal yoktur. Geminin içine de direkt dalarız. Onu bir görelim. Ondan sonra şey bitireceğim. Yazdıklarınıza bir bakayım bu sıradan. Fazladan pylon yerleştirmelisiniz. Protoss'un sesleri çok güzel. Aynen öyle. Adamın çenesinde tırnak var abi. Evet, cutscene varmış bu arada. Spear of Adun. Adun'un mızrağı. Hey be.
The Spear of Adun, a marvel of Khalai engineering, and last of the three great Ark ships, each created to ensure the continuation of our culture in a dark time. Within its chambers rest contingents of zealots, Templar who bravely sacrificed, entering suspension so that they may serve as this vessel's army.
Wow.
Though it pains me greatly, I have begun severing their nerve cords.
Ah. Nerve cordlarını şey yapıyor.
The ship's lower decks contain a star forge capable of constructing weapons of war. There is much to learn about this vessel. Its technology is ancient, yet highly advanced.
Çok eski bir şey var diyor ama kadim bir teknolojisi var ama diyor çok üstün.
We are aboard a relic from a glorious time when our culture shined as a constellation.
<laughs> Hey be.
The Celestial Array has been updated, Hierarch.
<laughs>
From here, you may select our next point of travel.
Kral be.
With this vessel, we will avenge what has transpired, Karax, and we will free the Templar.
Templarları şey yapacağız, kurtaracağız diyor yani. O öyle gemiyi bana versen ben de yaparım yani. Hale bak. Ey yavrum ey. <laughs> Güzelmiş. Evet sevgili dostlar. Bakalım nereye gideceğiz önümüzde. Shakuras'a mı gidiyoruz? Korhal'a mı? Jim Raynor ya. Zeratul üzülecek. Evet, önümüzdeki bölümde <laughs> görüşelim. Haydi bakalım, bye bye.